Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya ben. Bugün size sünnet yaşı ne olmalıdır? Sünnete çocuk nasıl hazırlanır? Sünnet sonrasında çocuklar ruhsal olarak nasıl etkilenir? Bununla ilgili kısa bir video sunumum olacak. Sünnet için en uygun yaş 0-2 yaşla 7 yaş üstüdür. Aslında yeni doğan döneminde 3-6 aylık dönemde çocuk lokal anestezi altında rahatlıkla sünnet yapılabilir. Sünnetten sonra yara iyileşmesi çok hızlı olur. Yara kabuğu tutmaz. Pansumanı da olmayacağı için aileye ve çocuğa çok az bir travmatik süreçte sünnet atlatılabilir. 7 yaşından sonra da çocuğun artık toplumsal değer yargıları oturmaya başlamış. Sünnetin ne olduğunu bilmesi, sünnetin niçin yapıldığını bilmesi, herkesin sünnet olduğunu bilmesi, çocuğu sünnete bir hazırlık aşamasının daha kolay olması, daha bilinçli olması nedeniyle daha kolaydır. Sünnet toplumumuzda büyüme, gelişme, erkekliğe ilk adım, erkeklik, güç anlamını taşır. Eğer çocuk sünnetten önce sosyal olarak iyice hazırlanmışsa, çocuk sünnetten sonra psikolojik olarak etkilenmez. Herhangi bir travma da geçirmez. İşin gerçeği her yıl ülkemizde 3 ila 5 yaş arasındaki çocuklarda sünnet olmaktadır. Ama kesinlikle 3 ila 5 yaşındaki çocuklarda da kalıcı psikolojik bir hasar sünnetten sonra kaldığı görülmemiştir. Fakat o yaş grubunda sünnetten sonra anksiyete dediğimiz, yani biraz kaygı ve şüphe duyguları birazcık daha fazla olmaktadır. Tabii çocuk birazcık daha bilinçsiz olduğu için vücut beden bütünlüğünü kaybettiğini düşünebilir ister istemez. Sünnetten sonra bunu tekrar yerine takın gibi şikayetlerle tekrar geri gelebilir bize. Son olarak dediğim gibi eğer çocuk sünnete önceden hazırlanmışsa sünnet süreci çok kolaylıkla atlatılabilir. Ama çocuk eğer hazırlanmamışsa bu sürece, ne olduğunu bilmeden sünnete girerse kendini kandırılmış, vücut bütünlüğü bozulmuş olarak hissedebilir. O yüzden benim ailelere önerim ya küçükken sünnet yaptırsınlar 6. aya kadar ya da 1 yaşına kadar ya da 7 yaşından sonra sünnet yaptırsınlar, daha iyi geçecektir. Ama eğer yaptırmak zorundalarsa aradaki yaşlarda da rahatlıkla yaptırabilirler anestezi altında. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.